Merhabalar sevgili akrepler, hoş geldiniz. Kanalıma, videoma iki Ekim iki bin yirmi üç haftası için şu an buradayım. Sizin adınıza niyetlendim ve kapattım. Tüm akreplere güneş, ay ve yükselen burcu akrep olanlar da bu videoyu dinleyebilirler, izleyebilirler. Herkesi bekliyorum. Şu an size özel yorumlayacağım sevgili Akrep Burcu. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek çeviriyorum ben. Bakın sizler de görün lütfen. Biraz karışık aklınız sevgili Akrep Burcu. Zihniniz karışmış. Bu hafta ne istediğinize dikkat edin lütfen. Hayatınıza onu çekebilirsiniz. O yüzden güzellikleri isteyin. Aslında sizin yaşamınızdaki en büyük engel sevgili Akrep Burcu, kendi kendinize kaldığınız zamanlarda sorunlarınızı kimseyle paylaşmamanız, kendi içinize atmanız. Bu hafta özellikle böyle bir ani öfke patlaması yaşanabilir. Bu aylardır belki içinizde tuttuğunuz, sakladığınız, kimseyle paylaşamadığınız bir duygu da olabilir. Bir sorun da olabilir. Bu hafta sakin olun lütfen sevgili akrepler. Hastaneden çıkan biri var. O sevineceksiniz. Bu kişinin hastaneden çıkmasını uzun zamandır mı tedavi görüyor? Tedavi bitiyor artık. Bir kaza mı geçirdiniz sevgili Akrep Burcu? Bir kazaya mı karıştınız? Böyle bir olayın içerisinde gibisiniz. Zincirleme gerçekleşmiş ve böyle düğüm oluşturmuş. Hepsi birbiriyle bağlantılı ve işin içinden çıkamıyor gibisiniz. Bir pişmanlık var. Bu hafta bu pişmanlığı da yaşayacaksınız. Belki de bu kazaya siz karışmadınız ya da gözlemciydiniz, bilemiyorum ama bir şekilde dahil oldunuz ya da şahit oldunuz. Bunun sonuçlarını bu hafta maalesef yaşayabilirsiniz. Keşke o gün orada olmasaydım diyeceğiniz bir hafta. Aileden biri mi böyle kayıp, onu mu arıyorsunuz? Bir gözyaşınız var sevgili Akrep Burcu.
Bir şeyleri araştırıyor gibisiniz. Geçmiş ve gelecek arasında kalmış gibisiniz. Ama inşallah bu gizli pelerinli bir kişi var burada. Bu kişi sizinle bağlantıya geçebilir. Bu kayıpla ilgili bilgi mi verecek size? Sizi aydınlatacak mı? Bir adım atacaksınız. Bir görüşme sağlayacaksınız bu kayıpla ilgili. Onu bulmak adına büyük bir adım atabilirsiniz. Komşularınız arasında laf taşıyan birileri var. Sevgili Akrep, lütfen bu komşularınıza dikkat edin. Bu hafta size anlattıklarına lütfen inanmayın. Onların anlattığıyla hareket ederseniz diğer komşularınızı, sizi seven komşularınızı karşınıza alabilirsiniz. Bir okul seçimi mi yaptınız? Böyle bir tercih mi yaptınız? Ailenizin etkisinde kalarak mı bu tercihi yaptınız? Bunun pişmanlığı var bu hafta sevgili Akrep Burcu. Bir okulu bırakma ya da o okuldan uzaklaşma kararı alıyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız bir ilişki sizi hiç rahat bırakmıyor sevgili Akrep Burcu. Geri dönmek istiyor gibi sürekli sizi arıyor, sizi soruyor çevresindekilere de. Aman dikkat, bu ilişkiye geri dönerseniz hiçbir şey sizin için olumlu olmayabilir. Her şey aslında eskiden yaşadığınız gibi, bu kişide bir değişiklik yok. Eğer evet derseniz bir girdabın içerisinde kalabilirsiniz ya da kendinizi bulabilirsiniz. Arkadaşlarınız rakipler halinde size rekabet ediyorlar. Sizi çok kıskanıyor sevgili Akrep. Yani canınızı sıkanlar var bu hafta. Hatta sizinle size sataşanlar var arkadaşlarınız, dostlarınız arasında. Çok güçlü bir rakipsiniz onlar için. Ve oldukça kıskanıyorlar sizi. Bu hafta bir sınava mı gireceksiniz? Önemli bir görüşme mi yapacaksınız? Bu görüşmeyi kimseyle paylaşmayın. Ya da önemli bir karar alacaksınız, adım atacaksanız eğer arkadaşlarınıza, dostlarınıza bu konuda güvenmeyin lütfen.
Düşünceleriniz çok fazla, fikirleriniz var. Ve bu fikirleri uzun zamandır düşünüyorsun sevgili Akrep Burcu. Ve bu fikirlerinle şansını yakalayacaksın. Birileriyle görüşme halindesin ama bu görüşmen sıklaşıyor. Konu neyse bir şeyler yapmayı düşünüyorsun uzun zamandır. Bir girişimde mi bulunacaksın? Geleceğinle ilgili bir iş mi kuracaksın? Ama para kazanacaksınız bundan sevgili Akrep Burcu. Bu görüşmeye sağladığınız kişiler sayesinde. Yakınlarınızla paylaşımlarınıza bu hafta dikkat edin sevgili Akrep Burcu. Kuzenleriniz mi bunlar? Çok fazla özelinizi paylaşmayın bu hafta bu kişilerle. Şu an bir ilişkiniz varsa ilişkinize sahip çıkın sevgili Akrep. Üçüncü bir kişi var ya da kişiler var. İlişkinize çok fazla konuşuyorlar. Çok fazla sizi etkilemeye ya da eşinizi, sevgilinizi etkilemeye çalışıyorlar. Lütfen ilişkinize zarar vermemek için onların söylediklerine inanmayın. Çünkü bakın bu iki kişi birbirini gerçekten seviyor ama dışarıdaki müdahaleler bu ilişkiye zarar veriyor. Her ikiniz de dinlemezseniz, inanmazsanız söylenenlere, çünkü sizlerle ilgili konuşuluyor. Farklı anlatılıyor aslında hayatınızdaki kişi. Bundan da kaynaklı olabilir. Yanlış bir yerde olabilirsiniz bu hafta. Aman dikkat sevgili Akrep Burcu. Bu yanlış insanlar ve yanlış bir alan gibi. Böyle illegal işler yapan kişiler var. Böyle bir kapalı bir yer. Yani böyle bir yerde kalma durumunuz ya da yasalarla, kanunlarla başınız derde girebilir. Bulunduğunuz çevreye lütfen dikkat edin. Bir çevre değişikliği yap- yapmışsınız ya da yapıyorsunuz. Tanıdıklarınızdan uzaklaşmışsınız. Farklı bir çevredesiniz. Tanımadığınız insanlarla çevrilisiniz. Belki yeni bir gruba katıldınız. Belki yeni bir ortamdasınız ama bu ortam sizi bambaşka bir yere taşıyabilir. İstenmedik durumlar, dediğim gibi böyle parmaklıklar var. Durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yani sonucu sizin için iyi olmayabilir. Geçmişte bazı olaylar yaşanmış ama bu olaylar konuşulmamış ya da sonuçlandırmamışsınız. Bunun merakı içerisindesin. Bu merakını gidereceksin. O buluşmak istediğiniz kişiyle bu geçmiş konuyu aydınlatıyorsunuz.
Size yardım eden birileri var. Sürekli böyle peşinizde, çantanızı mı taşıyor, yani arkanızı mı topluyor? Bu aileden biri de olabilir, bir arkadaşınız da olabilir. Aman dikkat bu kişiye lütfen. Arkanızdan iş çeviriyor sevgili Akrep Burcu. Yani işlerinizi savsaklıyor gibi. Belki evinizde çalışan biri olabilir ya da iş yerinizde size yardım eden bir kişi olabilir. Bu kişiye dikkat edin. Çünkü size tam olarak anlatmadıkları var. Bu anlatmadığı olaylar ya da eksik verilen bilgiler var size ya da işini eksik yapıyor. Bunu öğreniyorsunuz bu hafta. Aniden sonlanan bir ortaklık gerçekleşebilir bu hafta. Eşinizin ailesiyle olan bir meseleniz mi var? Ya da bir evlilik planları mı yapıyorsanız, bekarsanız bu evlilik birdenbire gerçekleşebilir. Aniden aileler bakın görüşecekler. Olmaz denen evlilik gerçekleşiyor. Çevreniz, sizi tanıyanlar oldukça şaşıracaklar bu kararınıza sevgili Akrep Burcu. Düşündüğünüz bir otomobil mi var? Ya da otomobilinizi mi değiştirmek istiyorsunuz? Hızlı bir şekilde bakın değiştirme fırsatı yakalayacaksınız ya da alacaksınız. Anahtar elinizde sevgili Akrep. Çok şanslısınız. Uzun zamandır ulaşmak istediğiniz bir bilgi var. Bu bilgi sizin aslında geleceğinizi çok etkileyecek olan bir bilgi. Bir şekilde önünüze geliyor. Merak ettiğiniz konu ya da araştırdığınız konu bir anda önünüzde olacak. Bir mesajla ya da bir telefonla size ulaşıyor. Şaşıracaksınız. Evet sevgili Akrep Burcu, kartınızı da seçelim sizler için.
Pusula. Evet, yönünüzü mü bulmaya çalışıyorsunuz? Bir hedef belirleme, belirlemeye çalışıyorsunuz ya da bir seçim yapmak durumunda kalacaksınız diyor bu kart. Belki de bu seçimden sonra gerçekleri göreceksiniz ve yönünüzü belirleyeceksiniz. Aslında çok doğru zamanda doğru bir hareket gerçekleştiriyorsun. Bu seçimi gerçekleştirerek, belki de farklı bir yol deneyerek sevgili Akrep Burcu ve bir karar veriyorsunuz diyor. Bu karar olumlu bir karar olacak. Sonrasında yaşayacaklarınız da aslında her şey sizin lehinize gerçekleşecek diyor. Evet sevgili Akrep Burcu, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum değerli katkılarınızdan dolayı. Ee, kanalıma abone olmanız, beğenmeniz, kalp atmanız, yorum yazmanız çok kıymetli ve çok değerli. Katıl butonundan kanalıma destek olan tüm arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Evet, sizler sayesinde hızla büyüyoruz sevgili akrepler. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da bana ulaşabilirsiniz. Beni ta- takip edebilirsiniz. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Esen kalın.